Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün burada sokak köpeklerini gördüm. Baktım çok güzel yavrular var. Hatta bunları dün gördüm buradan geçerken arkadaşlar. Bayağı aç kalmışlar. Bugün onları doyurmak için et getirdim onlara. Bilmiyorum anneleri var mı yok mu ama 2 gündür bu parkta görüyorum. O yüzden baktım bayağı açlar. Et getirdim. Bakalım şimdi nasıl yapacağız. Yalnız etler biraz büyük büyük. O yüzden biraz doğrayacağım. Dur. Dur bak, dur. Böyle birçok köpek var arkadaşlar. Hatta çok fazla. Dur. Elimizden geldiğince bunlara da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Keşke imkanlar daha fazla olsa da. Şşt, gel, gel sana da vereyim, gel. Keşke daha fazla imkanlar olsa da daha fazla bakabilsek bunlara. Maalesef her tarafta bu sorun var arkadaşlar. Sadece burada değil, bütün şehirlerde bu problem var. Hayır. Sokak hayvanları çok aç kalıyor. Şşt, ha? Hayır. Çok fena ya. <laughs> Hepinize yetecek kadar var. Sakin. Al. Al oğlum al. Yiyebilecekleri kadar bırakacağım arkadaşlar. Fazla bırakmayacağım çünkü burası bir park alanı. Koku olmasın, pislik olmasın diye, vatandaş rahatsız olmasın diye sadece yiyebilecekleri kadar. Şimdi bunlar biraz yesinler. Ondan sonra tekrar biraz daha vereceğim. Hatta birkaç tane daha vardı. Daha fazla vardı ben dün gördüğümde ama bugün sadece 3 tane görebildim. Dün buradan geçerken daha fazla gördüm ama maalesef bugün 3 tanesi sadece kalmış. Belki de buralarda bir yerlerdir. Biraz daha bekleyelim bunlar karnını doyurana kadar. Gel oğlum gel. Gel. Vermiyor mu sana? Gel gel gel. Gel. Çok fena arkadaşlar, bırakmıyor yesin. Diğeri Allah'tan uyanık çıktı. Et aldı hemen uzaklaştı kaçtı. Acaba anneleri var mı onu çok merak ediyorum açıkçası arkadaşlar. Ya da biri tarafından mı buraya bırakıldı? Gel. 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 Şurada da bir tane büyük dişi var. Gel. Evet, dişi belki de anneleri olabilir arkadaşlar. Gel. Evet, bu köpek dişi arkadaşlar ama memeler falan hiç yok. Annesi değil. Muhtemelen anneleri o değil arkadaşlar. Belki de birileri tarafından buraya bırakıldı, bilmiyorum.
Kaç tane daha vardı ama nerede olduklarını bilmiyoruz arkadaşlar. Buralarda bir yerdeler muhtemelen.
Çok mu acıktın Recep? Çok mu acıktın Recep? Çok mu acıktın? Çok.
Burada da mı var? Bir kısmı da o tarafa gitmiş herhalde arkadaşlar. Şimdi oraya doğru da gidelim. Maalesef yavrunun biri ölmüş arkadaşlar. Muhtemelen açlıktan, susuzluktan mı, belki de hastalıktan mı bilmiyoruz ama maalesef yavrunun biri ölmüş. Üzücü bir durum. Ama elden bir şey gelmiyor. Böyle şeyler çok oluyor. Özellikle sokak hayvanlarına. Her seferinde söylüyorum arkadaşlar. İmkanınız oldukça en azından bir tas su veya bir ekmek kırıntısını bir tarafa bırakırsanız bu canlar da bir şekilde kendini doyurur. Ama maalesef gördüğünüz gibi yavrunun biri gitmiş. Ama daha yeni ölmüş sanırım arkadaşlar. Hala sıcak. Arabada su var. Suyu getirsene, bu yaşıyor. Evet, hala ölmemiş arkadaşlar. Canlı. Ama kendinden geçmiş bayağı. Bakalım biraz su. Hayır.
Yaşıyor ya galiba.
Yaşıyor da ama ölmek üzere. Sen şey yap. Sen videoyu kapat, biz bunu hemen götürelim. Belki kurtarabiliriz bunu. Evet arkadaşlar, hasta köpeği eve getirdim. Bir an öyle yaşadığını görünce çok heyecanlandım. O yüzden videoyu hemen kapattım. Veterinere götürdük. O da bir iğne falan yaptı. Ama çok fazla bir ümit olmadığını söyledi. Çok gerilemiş. Muhtemelen çok susuz veya aç kalmış diyor. Ama ben umutluyum arkadaşlar.
Veteriner öyle demesine rağmen ben yine de getirdim. Şimdi bende de vitaminler falan var. Onu yapacağım. Biraz su içirmeye çalışacağım. Çünkü susuz kalmış. Bakalım inşallah. Şöyle bir de içini falan da dövüyor ufaktan. Başta hiç hareket etmiyordu. Biraz su falan dökünce biraz canlanır gibi oldu ama arkadaşlar bilmiyorum, inşallah tekrar hayata döndürebiliriz. Ben elimden geleni yapacağım. Gerçekten çok üzüldüm o şekilde görünce. Şimdi biraz su içirmeye çalışayım. Sen tut kızım telefonu. Hayvanın resmen yürümeye takati kalmamış arkadaşlar. Kim bilir kaç gündür aç mı, susuz mu veya hasta mı tam olarak bilmiyoruz. Çünkü bir sokak köpeği. Bakın hemen yatıyor. Hiç hali yok. Dur bakayım. Şöyle biraz ağzını açıp süt etmeye çalışacağım. Tamam, tamam, tamam. Gel. Dur bakayım, dur. Tamam, yat, yat. Yat, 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 tamam. Çok da kirli, kötü bir halde ama dur bakayım. Dur, yat. Keşke daha önce karşımıza çıksaydı. Daha erken müdahale edilebilirdi. Yani çok kötü durumda şu anda ama inşallah iyileşir arkadaşlar. Ben ümitliyim. Hayvan iğneye bile tepki veremiyor arkadaşlar. O kadar kötü bir durumda. Çok üzücü bir durum arkadaşlar. Yani çevremizde çok fazla var. Sokak köpekleri. Bilinçsizlikten oluyor çoğu da. İşte dişi köpekler sürekli doğuruyor. Yavrular da ortalıkta kalıyor. Gördüğünüz gibi orada 4-5 tane daha yavrusu, kardeşleri vardı. Muhtemelen oradaki yavruların kardeşi. Tam emin değilim ama aynı boyuttalar. Renkleri farklı ama muhtemelen kardeşleri. Belki de başka bir köpeğin yavrusu.
Yazık yani, insanın gerçekten içi parçalanıyor. Keşke imkan olsa daha fazlasını yapabilsek. Bütün sokak köpeklerine bir şeyler yapabilsek ama işte vatandaşlarımız, insanlarımız biraz daha duyarlı olursa en azından arkadaşlar bir tas, yani tas bulamazsınız bile bir plastik kova olur, bir yoğurt bidon olur, herhangi bir şeye su en azından koyalım. Mesela hepimizin evinde ekmek, yemek kırtıkları, artıkları falan çıkıyor. Onları mesela bir köşeye böyle çöpe atmadan temiz bir kabın içine koyarsak kediler, köpekler hepsi faydalanır. Tabii bilmiyoruz hasta mı, açlıktan mı böyle olmuş ama hayvan perişan halde. Ama ben ümitliyim arkadaşlar, elimden geleni yapacağım. Şimdi biraz da süt falan içireceğim. Çünkü zorla içirmem lazım. Şimdi hayvanın yemeğe takati yok. Süt aldım. Zorla da olsa bir parça içireceğim. Oğlum arabanın ön tarafında süt var, bir getir. Şimdi midesi çok boşsa, çok açsa ondan da ferfesi olmayabilir. Yani hali olmayabilir arkadaşlar. O yüzden biraz süt içirmeye çalışacağım. Tamam. Kafasını kaldırmaya mecali yok arkadaşlar resmen. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, yorma kendini. Tamam. Şimdi vurduğum iğneler de birazdan etkisini göstermeye başlayacak arkadaşlar. Veteriner arkadaş da bir iğne yaptı. Kendini toparlayabilir ama ümidim yok dedi açıkçası. Ama ben ümitliyim arkadaşlar. İnşallah bu canımızı kurtarabiliriz. Tekrar hayata döndürebiliriz. Şimdi biraz daha dinlensin arkadaşlar. Söyleyecek açıkçası çok fazla şey bulamıyorum. Yani moralim de çok bozuldu. Şu anda da çok üzgünüm. Şu an çok fazla yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Gün boyunca, gece boyunca takip edeceğim. Böyle biraz dinlensin. 1-2 saat sonra tekrar bir iğne daha yapacağım. Biraz risk alacağım aslında. İğneler biraz ağır gelebilir ama kurtarmanın tek yolu da bu. Gerçekten onu kurtarmayı çok istiyorum. İnşallah da başarılı oluruz arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyi unutmayın. En azından dua edin. İnşallah kurtaracağız onu. Sabaha kadar gözlemleyeceğim arkadaşlar. 2-3 saatte bir kontrol edeceğim. Bir iğnem daha var. O da çok etkili bir ilaç. O şu an burada değil, diğer evimde. Orada da getirip vuracağım ama tabii üzerinden biraz zaman geçmesi lazım. Çok ağır gelmesin diye. Şimdilik kapalı bir yere şu ahıra koyacağız arkadaşlar. Bir saat sonra, 2 saat sonra tekrar kontrollerini yapacağım. Yani şu an çok bitik bir halde. Hiç şey yapamıyor.
Biraz zorla süt falan içirdim. Biraz daha içireceğim arkadaşlar. Midesini tutsun diye. Yani çok ne yapılır, çok ne söyleyeceğimi de bilemiyorum açıkçası. Şu anda moralim çok bozuk. Üzgünüm arkadaşlar ama elimizden geleni bu. Bunu yapabiliriz. Böyle azar azar azıcık dirilse sütle beraber bir de vurduğum iğnelerin etkisiyle bir dirilse gerisi inşallah daha kolay olacak. Azıcık kalkabilse, yürüyebilse gerisi Allah'ın izniyle iyileşir. Vallahi çok kötü. Şimdi biz bunu kapalı bir yere koyalım arkadaşlar. Biraz daha dinlensin. Bakalım. İnşallah toparlar. Bu ne olur biliyor musun? Şimdi bu ahırımıza koyalım. Gel. Aferin oraya. Aferin yavrum. Aferin. İnşallah su ve sütü biraz içirdik zorla da olsa etkisini gösterir. Ne yaptık ki? Çok perişan halde arkadaşlar. Ya inşallah ne bileyim. Şurasında da sanki yara var gibi ama yok. Islattığım için leke olmuş sanırım. Görünürde bir yarası yok. Aferin. Şimdi bu burada böyle dinlensin arkadaşlar. İnşallah size güzel bir müjdeli haberle tekrar dönerim. İyileştiğini sizlerle paylaşmayı çok istiyorum. Allah büyüktür. İnşallah olur arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Çok fazla bir şey söyleyemiyorum açıkçası. Üzüntülüyüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İnşallah mutlu haberlerle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.